Şimdi abi çerezleri yirmi beşten, konsların içeceklerini de iki yüz elliden say.
Su dahil yapıştır Hulusi abi.
Aynen. Büyüye ne yazacaksın abi?
Büyük iki yüz, bira yirmi beş diyor.
Bir ellilik mi?
He.
Abi sen elli yap onu. Değil mi? Hem, kotayı hemen doldurak ki yirmi binden sonra taksimetre bize yazsın.
Al adisyonu, daya geçirmasyonu.
Aynen abi. Helaya, valeye, sahneye, kızlara artık nereye bulursanız geçirin gitsin.
Taş attık da kolumuz mu yoruldu kardeş? Allah bin bereket versin. Yalnız oğlum o Burhan denen adam bak sakat. Başımızı belaya sokmayalım durduk yere.
Başını yesin kardeş, ne yapacaklar la? Boynumuzu mu koparacaklar?
Doğru diyor ama. Gene de ayık olun oğlum Fehmi. Sonra genç yaşta başınıza kar yağmasın.
Kar bizim iç saha formamız Hulusi abi. Deplasmanda olan onlar. Biz ne düşüneceğiz?
Ver lan İbo, maço kızı.
Bu saatten sonra gelmez kardeş.
Ya.
La kardeş o gün kurşun döktürdükten sonra beni öğlenden akşama kadar kimse görmemiş mi la?
Lan oğlum adam kendini kaybetmiş, bizi arattırıyor lan.
Senin bant kopmuş kardeş, pata sardın. Pat, pat, pat.
Bak şu yaptığı hareketlere bir bak ya. Allah Allah.
Ahmetcan gibi.
Fehmi abi, bu abiler tek kat Mehmet abi arıyorlar.
Eyvallah gülüm, sağ olasın. Hayır mı birader? Ne işiniz var Mehmet abiyle?
Önemli bir mevzu değil kardeş. Mehmet Bey'in imzaladığı senet var, onun tahsilatına geldik.
Benim bildiğim Mehmet abinin borcu da yoktur, alacağı da yoktur kardeş.
Efsaneye göre yirmi iki yıldır çayla bisküviden başka bir şey yememiştir Mehmet abi. Böyle bir adamın kime borcu olur kardeş?
Vallahi ben aracıyım. Senet onda. Burhan abi de.
He Burhan abi diyor ya. Tamam tamam Burhan abi ben tanıyorum.
Ee,
Bak ben Burhan abiyi tanırım. Hepimiz de severiz sayarız. İsteriz ki o da bizi sevsin saysın. Tamam şimdi sen bize bir telefon bırak. Borç ne kadar dediydin?
Yirmi bin.
yirmi bin. Tamam hallederiz. Şimdi birader sen git. Burhan abimize de çok selam söyle. Biz en kısa zamanda kendisini rahatsız edeceğiz. Ha, kartın varsa da bırak. Yoksa bırakma. Hadi işin rast gelsin.
Birader sen nerelisin?
Bilecik. Ne oldu ki?
Belli Bilecik delikanlısı olduğun.
Başını yesin kardeş, ne bakıyorsun la? Tahmin ettik sorduk. Allah.
Boş ver İbo, tamam bırak ya.
Bilecik nerede lan?
Ne bileyim oğlum.
Lan oğlum hayatımda ilk defa Bilecikli tanıdım lan.
Hayırlı olsun kardeş.
Burhan abi kim la? Mehmet abinin de kime borcu olur ki yirmi bin?
Kusura bakma seni rahatsız ediyorum da. Benim bir arkadaşım var gariban biliyor musun? Geçen sene evine bir kat boya çaldıydım da kuruyup gelinceye kadar dedim iki teneke boya versen de ikinci katı çalayım.
İki teneke boya iki yüz elli lira. Paran var mı?
Var.
dört milyon yedi yüz bin.
Bana iki teneke boya versene.
Buraya imza atıyorsun abicim. Adresini biliyor musun?
Kusura bakma seni rahatsız ediyorum da. Benim bir arkadaşım var gariban biliyor musun?
Abi tamam tamam. Şuraya imza at. Ben adresini alayım. Tamam abi tamam. Adres söyle abi bana.
Lan nal Burcu. Yapılır mı lan gariban adama?
Lan onları diş kapı köprüsünden ayaklarına laylon ip bağlayıp sallamazsan böyle var ya, bana da var ya.
Kardeş onun işi sonra. Önce şu Burhan abiden senetleri afırmamız gerekiyor. Senetleri bir çözek, ondan sonrasını hallederiz.
Aynen.
Ya sen de niye imza atıyorsun o senede be Mehmet abi?
Bana iki teneke boya verdi Fehmi.
Verdi vermesine de yirmi bin lira yazmış iki teneke boyaya yaldır Mehmet abi.
Dur kardeş şu yancıyı ben bir arayayım da.
Gel lan ara.
Burhan abi yanındaysa bir görüşek.
Şu işe bak lan. Bütün dershanelerin zibil gibi senedi elimizde. İstesek bütün hocaları mum ederiz karşımızda. Ama üç kredilik maliye politikası iki dersini veremiyoruz, iyi mi?
Eğer onu da verirsem babama vermiş olduğum sözü tutmuş oluyorum. Ulan o diplomayı alırsam şu duvara beton çivisiyle çat diye çakmazsam bana da Zaloğlu Burhan demesinler be.
He abi, geçen gün seni öğrenci işlerinden aramışlardı, söylemeyi unuttuk.
Sen benim eğitim, öğretim hayatımla mı oynayacaksın lan?
Alo.
Alo.
Burhan abinin yancısıyla mı görüşüyorum?
Yancı değil birader. Aracıyım ben, aracı.
Ya kusura bakma işte öyle ağzımdan çıktı Bilecikli. Burhan abimiz müsait mi?
Şuursuz!
Estağfurullah abi.
Abi Çinçin'deki senet işi için arıyorlar.
Buyur birader.
Ee, Burhan abi ben Fehmi. Çin Çin dört yoldan arıyorum abi. Ya e, bizim boyacı Mehmet abinin e, senedinden dolayı seni rahatsız etmiştik.
Senetten dolayı ben ne rahatsız olacağım koçum? Eğer illa biri rahatsız olacaksa o da senedi imzalayan rahatsız olsun.
Ee, abi zaten biz de onun için rahatsız ettik. Çünkü hani o da çok pişman zaten. Mehmet abi de çok pişman. Ödeme mevzunu konuşmak için aramıştık.
Canım senin adın neydi?
Fehmi.
Bak Fehmi. Gölbaşı'nda bizim çatı diye bir yer var, bilir misin?
He abi buluruz.
Ben yarın öğle orada olacağım. Bir beş on dakika önce gel, seni bir dinleyeyim ben.
Eyvallah abi. Eyvallah abi sağ ol. Sağ ol. Ayık olun bilir. Buluşuyoruz adam. İbo güvenlik sende. Aman tersine düşmeyin.
Sen şu gözlere baksana, kralı düşüremez.
Kardeş bak adamlar boş değil. Hani bir şey olacağını sanmıyorum da. Hani biz gene de barajımızı kuralım. Değil mi Ramo?
Mekan neresi?
Bizim çatı restoran diye bir yer.
Ben biliyorum Gölbaşı'nı.
Ramo bak keşif gözetleme sende. İçeri sız, emaneti yerleştir ki sonradan sakata gelmeyek.
Şu gariban adama böyle yanlış yapmışlar ya. İnsanlık bitmiş be oğlum. Lan şeytan diyor ki gir mekana. Hangi bandrolsüz lan Mehmet abime şekil yapan? Allah'ınız var mı lan? Ne olacak oğlum?
Yavaş gel la cavlarsın. Kapıyı kırıp içeri gireceğiz he. La daha girmeden hayata küstürürler bizi.
Ne olacak oğlum, tırsacak mıyız? Dalarız kapıya, vurur tekmeye gireriz lan.
Biz Azrail'i sırtımıza alıp gezdirmiş adamlarız lan. Siz bize hafif kalırsınız oğlum.
Kardeş kusura bakma da Burhan abim yüz kırk beş artı elli kilo zor alırsın.
Daralı mı? Darasız mı?
Ne yapıyor la bunlar?
Kardeş siz iyice ayarsızlaştınız. Daha fazla açılmadan en iyisi gidek yani biz. Yok kapıyı kıracakmış da yok içeri de alacakmış da.
Hadi Mehmet abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mehmet abi.
Şimdi Burhan abi, biz Çinçinliyiz. Hani bizde böyle para mevzularının teşkalesi olmaz. Hani borcumuz borç, ödeyeceğiz bu parayı. Hani biz arkadaşlarla seni görüp tanımak, hani bir tanışmak istedik. O yüzden rahatsız ettik abi.
Şimdi Fehmi kardeş, ben de sizi çok sevdim. Anlaşılan dik kafalı değilsiniz. Öyle bu borç da nereden çıktı deyip kafanızı masanın sivri yerlerine vurmaktansa, madem bu boku yedik, nasıl temizlerizi düşünüyorsunuz. Aferin. Aferin.
Eksik olma abi. Eksik
Abi uygunsan seni ağırlamak isteriz.
Evet abi bizi mutlu edersin.
Eyvallah gözüm, eyvallah.
olma. Abi eğer bir emrin yoksa biz hazırlıklara başlayalım. Hani senin gibi bir abimiz karşısında yani bir eksikliğimiz olsun istemeyiz. Değil mi bu?
Öyle Fehmi öyle. Hatta Bilecikli arkadaş da gelsin.
O zaman biz müsaadeni isteyelim abi.
Ankara'yla Polatlı'nın arası. Arol. Efendim, aramıza ağırlamaktan gurur duyacağımız sevgili Burhan abimiz katılmıştır. Kendilerini saygıyla selamlıyorum. Hoş geldin Burhan abimiz. Afiyetler olsun efendim.
Dizilerde gördükleri adamlara hevesleniyorlar. Eğitimsizler.
Doğru dedin abi. Buyur abi, her şey hazır.
Oo, gençler, siz de amma sabırsızmışsınız ya. Bunların hepsi alkolden oluyor. Hepsi.
Vallahi abi biz de yedinci büyükteydik, ayıptır söylemesi yani.
Yedinci büyük mü? Ne dermansız derdiniz varmış be. Hayırdır?
Bir derdimiz yok abi, seviyoruz alkolü.
Ufakta ufak yürümeyle ayak yorulmaz. Ankara'nın koçlarına canlar dayanmaz.
Birader.
Ufakta ufak basmayla ayak yorulur.
Abi e, eksik gördüğüm bir şey olursa söyleyeyim.
Şöyle ortaya iyi bir ek yap şöyle büyükçe.
Palmiyeli kızlarına canlar dayanmaz.
İki tane daha büyük getir. Başka ne eksikleri de şey yap.
Kafana göre canlı olsun diyorsun.
Yanarlı dönerli bir meyve tabağı getir.
El çek, el!
Ya abi.
Eyvallah. Söyle.
Müsaade varsa bir çöldürüp geleyim.
Müsaade senin Fehmi kardeş. Git çöldür.
Kana karışacaktı daha yoksa.
Amanın billah billah esnedim vay vay. Gülüm şaşırırım ben bu işe. Amanın billah billah
Abi ne yaptın Hulusi abi? Var mı bir şey?
Her şey yolunda kardeş. Rahat ol, ayık ol. Kotayı çoktan geçtik.
Tamam abi ama biraz da kendimize çalışalım. Ayıkıyor musun? He, ayarlarsın sen onları. Hadi bakalım.
Ne güzel yakışmış Allah Ayşe'ye, ah Ayşe'ye.
Koçum hesabı kapta gel.
Olur mu abi öyle şey? Sen misafirimizsin. Ne hesabı?
Baş tacısın Burhan abi. Ne hesabı abi?
Eyvallah gençler. Gözlerinizden belli gönüllerinizin güzelliği.
Eyvallah abi.
Lakin benim olduğum yerde hesabı ben öderim. Ha, hesap ödeyenin hesabını da ayrıca keserim.
Bari bölüşseydik abi.
Değil mi abi ya?
Başını yesin kardeşle Alman usulü de yaparız la.
He, o da olurdu abi ya.
Almanlarla mı içtik lan dingil? yirmi iki bin beş yüz mü? Ankara'yı mı doyurduk kardeş, hayırdır?
Bir yanlışlık varsa bir daha hesaplayalım abi.
Abi kurban olayım biz ödeyelim. Vallahi olmaz ya abi.
Lan lan. Ben oturduğum masanın hesabını öderim. Bu gençlere feda olsun.
Bizi mahcup ettin abi.
Eksik olma abi. Eksik olma abi. Eksik olma. Abi zaten yarın yanına uğrayacağız bu senet işi için.
Bak onu iyi hatırlattın ha. İş başka, babalık başka. Öyle değil mi? Adamın dalağını yaş kavağa girerim.
Sen ne dersen doğrudur abi.
Ben şimdi arkadaşlarla korku filmi izlemeye gidiyorum. Size afiyet olsun.
İyi seyirler Burhan abi.
Abi gene bekleriz. Şimdi kardeş yirmi iki bin beş yüz karttan çekilen. Tamam. Zaten yirmi bini Mehmet abinin borcu. iki bin lira hadi yedik içtik hesap falan filan ona gelsin. beş yüz de bize kalıyor. Allah bin bereket versin.
Fehmi yarın öğlen gelin de parayı alın ha.
Aynen abi, yarın öğlen buradayız, hallederiz.
Sonra da gider Mehmet abinin senedi alırız kardeş.
Oğlum gündüz işi uyanıp da bizi halbura çevirmesin mi la?
Yok oğlum ya, o narkoz aldı bir kere, daha hiç yanaşmaz bize.
Ee, iyi bu.
Tamam. Aynen.
Sağ ol Hulusi abi her şey için abi.
Abi.
Biz izin isteyelim.
Sağ ol abi.
Eyvallah abi.
Tamam izin sizin. Hadi bakalım.
Görüşürüz Hulusi abi. Sağ ol abi.
Hadi sağ olun hadi.
Hadi mahallede görüşürüz abi.
Hadi bakalım hadi.
Aa, olsun işte.
İyi lan bu.
Ee, yeter oğlum, daha ne olsun.
Buyurun kardeş, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Abi sana zahmet şundan böyle ellişer santimlik üç tane parça keselim.
Olur kardeş, keselim.
İplikli değil mi abi bu?
İplikli bu.
Sağlam değil mi abi?
Sağlam sağlam. Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter abi.
Tamam kardeş bu iyi. Bunları he, yeter.
İyi iyi değil mi?
İş görür iş görür.
Kaç elli santimin?
elli kuruş kardeş.
elli kuruş. Lan sen Mehmet abiye tezgah mı yaptın lan he?
He? Lan! Lan!
Sen Mehmet abiye tezgah.
O ne lan? İşin rast gelsin. Baba Sultan yolumuzdayız yolumuzda. Adamsın lan adamsın.
Çin Çin'den çıktım yola, mekanımız Ankara. Çin Çin'den çıktım yola, mekanımız Ankara. Geri vites yok bizde, yolunda şey yolunda. Geri vites yok bizde, yolunda şey yolunda. Benim adım Fehmi Kır, alemde şeklim vardır. Sen kafanı çok yorma, yolunda şey sattırır. Benim adım Fehmi Kır, alemde şeklim vardır. Sen kafanı çok yorma, yolunda şey sattırır. Benim adım Fehmi Kır, alemde şeklim vardır. Sen kafanı çok yorma, yolunda şey sattırır. Sen ne yapıyorsun, iyisin? Kardeş fazla kart olan var mı ya? Olmazsa ben gideyim.